Vay Mert gel.
Merhaba. Şey, Sinan abi evde mi?
Evde evde. Sinan. Mert geldi ha. Hoş geldin. Hoşça kal, ben kaçar. Ha Sinan. Bu arada dikkatli ol, unutma ha.
Mert geç otur sen, ben geliyorum şimdi.
T- tamam.
Geçsene içeriye.
Ş- şey, ben geçmiş olsun için geldim. Hemen gideceğim.
İyi misin?
Ya hepsi benim yüzümden.
Sakın. Sakın böyle düşünme. Ne demek o? Senin hiçbir suçun yok. Boş ver, geçecek zaten.
O adam senin kılına bile zarar veremeyecek. Buna engel olacağım. O adamın tek istediği şey para.
Mert, bana güveniyorsun değil mi? Ben Cemil'le başa çıkabilirim. Senden isteğim kendine dikkat etme.
Ama o adam cezasını çekmeli.
Tamam. Şöyle düşün. Polis zaten peşinde. Ya kaçacak, paçayı kurtaracak ya etrafımıza dolanacak, paçayı ele verecek. Her iki koşulda da sorun yok.
İnşallah dediğin gibi olur.
Öyle olacak, merak etme.
Hadi ben gideyim. Görüşürüz.
Mert, geleceksin değil mi açılışa?
Ha, geleceğim tabii.
Tamam. Kendine dikkat et.
Sen de.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Alo.
Mert, benim baban Cemil.
Ben de seni nasıl bulacağımı düşünüyordum.
Seni bırakıp hiçbir yere gitmem, merak etme.
Ben düşündüm de aslında sen haklısın ya. Beni bu zamana kadar sen büyüttün. Bu kadar eziyet çektin. Buluşalım mı?
Akşam on nasıl?
Tamam, olur. Nerede?